La yavrum.
Baba ya bak. Ayağı ağrıyor, ayağı.
Ayağım ağrıyor.
Ayağı, ayağı.
Durumun iyi.
Havaya bir şamar çalın.
Ayağı ağrıyor, ayağı.
Ya parayı alınca gidiyorum ben oğlum.
E? Baba.
Bak dur. Şu bir milyon.
Deme.
Bir milyon. Ama bir
Paraya amına.
iyi bak şuraya geç. Dur dur. Dur. Şuraya geç.
Dur dayı görünme dayı.
Şuraya geç. Bak parayı vereceğim. Yalnız bağıra bağıra söveceğim. Tamam mı? İki kere üç kere değil çok söveceğim. Tamam mı abi? Dur.
Paraya amına koydum.
Bağırma. İyi bağır.
Ha.
Bağır.
Yürü baba. Baba abi.
O benim abim.
Söyle zaman kulağını keser.
Göbeği. Hastayım hasta.
Arayma.
O zaman düverim. Parayı alırım o zaman.
Dur ben varım, ben varım.
Parayı alırım. Parayı alırım.
Para alma.
Deminkini alırım.
Benim baba oğlu abi.
E demin verdim ya.
Bu kaval kırıldı.